Merhaba arkadaşlar, Trendyol ve TOGG işbirliği ile gerçekleştirilecek olan burs başvurumuz vardı. İlgili duyuruyu sizlerle paylaştım. Şimdi bursa kimler başvuru yapabilir, başvuru şartları nelerdir ve başvurularımızı nasıl gerçekleştireceğiz? Bu konu hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikli olarak arkadaşlar, burs elli öğrenciye altı ay boyunca aylık bin beş yüz T L olarak verilecektir. Burs mülakatları Şubat ayında online bir şekilde gerçekleştirilecek. Başvuru yapan adaylar arasından başvurusu olumsuz sonuçlanan adaylara e-posta yoluyla yirmi dört Şubat tarihinde bilgilendirme yapılacak. Başvurularımız yirmi sekiz Ocak itibariyle başladı. on bir Şubat'a kadar devam edecek. Birazdan buradaki alana tıklayarak yapmamız gereken işlemler hakkında sizlere bilgi vereceğim. Arkadaşlarım, bursa başvuru yapabilmemiz için belirtilen koşullar var. Bu koşulları sağlamamız gerekiyor. Bahsedecek olduğumuz üniversiteler ve bölümlerde öğrenim gören üniversite öğrencileri başvuru yapabilecekler. Üniversitelerimize baktığımız zaman Boğaziçi, İhsan Doğramacı, İstanbul Teknik, Koç, Orta Doğu Teknik, Sabancı. Bölümlere baktığımızda bilgisayar mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, endüstri, ekonomi, işletme bölümlerinde okuyor olmam gerekiyor. Bahsetmiş olduğumuz üniversite ve bölümlerde okuyorsanız ilgili bursa başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Bursa başvuru yaparken öncelikli olacak gruplarımız olacak. Bu gruplar üniversite giriş başarı sıralamalarına sahip olan adaylardır. Hazırlık birinci ve ikinci sınıflar için ilk iki yüzde sıralanan öğrenciler, üç ve dördüncü sınıflar için ise ilk binde sıralanan öğrenciler öncelikli olacaklar. Bizler başvurularımızı gerçekleştirirken sisteme yüklememiz gereken belgeler olacaktır. Bu belgelere baktığımız zaman tüm aile fertlerinin gösterildiği vukuatlı nüfus kayıt örneği, yeni sınıflar için Ö S Y M sonuç belgesi, Ö S Y M'nin aday işlemleri sisteminden kontrol P diyerek çıkartacağız. Ara sınıflar için iki bin on dokuz iki bin yirmi akademik dönem yılı sonu transkript, annenizin gelir durumunu gösteren belge E-Devlet sistemi üzerinden çıkartacağız. Ayrıca aynı şekilde babamızın gelir durumunu gösteren belgeyi E-Devlet sistemi üzerinden çıkarmamız gerekecek. Diyelim ki sizler burs almaya hak kazandınız. Sizlerden beklenilecek olan sorumluluklar var. Bu sorumluluklara baktığımız zaman Toplum Gönüllüleri Vakfı'nın öğrenci kulüplerinde, topluluklarında veya proje gruplarında gönüllülük yapmaları ve yıl sonu başarı ortalamalarının üç ve üzerinde olması beklenmektedir. Tüm bu süreçler Toplum Gönüllüleri Vakfı tarafından takip edilecektir. Arkadaşlar, formu doldururken bilgilerinizin tam ve eksiksiz olmasına dikkat edin. Çünkü herhangi bir yanlışlık tespit edilirse başvurunuz iptal edilecektir. Arkadaşlar, burs başvurusu yaparken problemler yaşayabiliyoruz. Herhangi bir teknik problemle karşılaşırsanız burada bulunan internet adresi üzerinden ilgililere ulaşabilirsiniz. Ayrıca acil durumlarda aramanız gereken numaralar da burada belirtilmiştir. Numaraları hafta içi saat on ile on sekiz saatleri arasında arayarak bilgi alabilirsiniz. Şimdi başvurumuzu nasıl gerçekleştireceğiz? Bu konu hakkında sizlere bilgi verelim. Başvuru yapabilmemiz için başla alanına tıklayalım. İleri butonuna tıklayalım. Kişisel verilerin koruma kanunu ile ilgili bilgilendirmeyi okudum. Burada bulunan kutucuğu işaretliyorum. İleri butonuna tıklıyorum.
Başvuru formunda verdiğim tüm bilgilerin doğru olduğunu ve istenildiği takdirde belgeleyeceğimi kabul ve teyit ederim. İlgili alanı işaretliyorum. İleri butonuna tıklıyorum. Kimlik bilgilerimizle ilgili bilgiler yer alacaktır arkadaşlar. İleri butonuna tıklayalım. Şu anda üçüncü aşamadayız. Ayrıca arkadaşlar ek olarak sizlerden belge ve bilgiler istenilecektir. yetmiş altı adet soruyla karşılaşacaksınız. Soruları tam ve eksiksiz bir şekilde doldurun. Aklınıza takılan sorular olursa mutlaka yorumlar kısmından bizlere ulaşabilirsiniz. Az önce bahsetmiş olduğumuz belgeleri gerekli mecralardan temin ederek sisteme yüklemeniz gerekecek. Söylemiş olduğum gibi herhangi bir problemle karşılaşırsanız mutlaka yorumlar kısmından bizlere ulaşabilirsiniz. Umarım ihtiyacı olan her arkadaşımız bu burstan yararlanabilir. Burs başvuruları ve sonuçlarımız açıklandığı an kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.